Yapılan araba kampanyalarında %0 faiz söylüyorlar. Bu araba kampanyalarından almak, yararlanmak, faydalanmak faize girer mi? Caiz midir? Cevap verebilirseniz teşekkür ederim.
Evet.
Evet hocam.
Şimdi yasak olan şey kampanya değil. Yasak olan şey faiz almak veya faiz vermek. Şimdi bu kampanyalarda eğer gerçekten faiz alınmıyorsa, yani diyelim işte bu şey kampanyayı şey yapan, uygulayan işte şirket, holding neyse, normal araba fiyatını işte vadelere bölerek, yani peşin diyelim ki 200 bin lira, efendim bunu 10 aya işte 12 aya bölerek 200 bin lira veriyorsa bu şekilde faizsiz, bunu almakta sakınca yok. Ama eğer o firma, yani o kampanyayı düzenleyen galeri diyelim veya şirket diyelim, bunlar müşteri adına bankadan kredi alıyorlar da bunun aksettirmiyorlarsa veya masraf adı altında o masrafın çok fazla üstünde paralar alıyorsa o sıkıntı. Bazen onu duyuyoruz. Mesela faizsiz kampanya açıyor ama öbür taraftan diyor ki 10 bin lira diyor dosya masrafı diyor.
Evet hocam.
10 bin lira dosya masrafı olur mu? Bu caiz olmaz. O faizdir o. Ama kılıfa bürünmüş caiz, işte faizdir. Ama öyle değil. Yani gerçekten firma kendisi kampanya düzenlemiş ve vadeli olarak şey satıyor. Arabayı satıyor. Bunda bir sakınca yok. Ha şunu da söyleyeyim bakın. Bu yine bu çok böyle akla gelen şeylerden birisi. Vadeli satış ile peşin satış arasındaki vade farkı sakıncalı değildir. Mesela sen gittin bir şeye, galeriye bir otomobil alacaksın. Diyor ki sana adam, kardeşim bunun peşin fiyatı 200 bin lira. Eğer 12 aya takside bölersek 220 bin lira. 24 aya bölersek 250 bin lira dedi.
Hı hı.
Bak. Sen de tamam kardeşim ben bunu 24 ay taksitle alacağım 250 binle dedin. Bu caizdir. Bunda sakınca yok. Ya bu şuna benzemez. Sana 200 bin lira verip de 2 sene sonra 250 bin lira almaya benzemez. O faizdir. Ama burada sen para veriyorsun, mal alıyorsun. Ve buradaki fiyat farkı nereden kaynaklanıyor? Peşin olmasıyla vadeli olmasından kaynaklanıyor. O satıştır o. Bunda sakınca yok. Mesela bu satıcılar, yani bu firmalar bu şekilde satışta yapabilirler. Yaparlarsa da bu dinen bir sakıncası olmaz. Yani burada kardeşimizin sorduğu soruda gerçekten faizsiz ise bu kampanya bir sakıncası olmaz.